Solda solda.
Çok iyi.
Solda solda solda.
Yavaşsın. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
Hepinize merhabalar, ben NOXTY, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar 200 abone olmama çok az kaldı. Bana destek olmak için abone olursanız sevinirim. Şimdi sizleri gameplay videolarıyla baş başa bırakıyorum. Keyifli seyirler.
Spike A'da düştü.
Sikici bir Yedim, sikici bir timing yedim ben.
Şimdi arka. <laughs> Evet.
Bir düşman kaldı.
Ulti, ulti, ulti.
Tek tabanca.
Ultiye ne gerek var dedi. Ben ultiyim dedi adam.
Gururuyum ben be.
Ne anlatıyorsun kral?
Kimse durduramaz.
Short iki tane var. Heaven pikler mi bilmiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal oğlum kanka. Büyük oyuncusun amına koyayım.
Eline sağlık.
Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde. Burası.
Holy shit, bro. Are you a nut?
İyi bilir.
Bir tane mid var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bir düşman kaldı.
Bu midde midde.
Bir de spike almayı da.
Tamam ben bakıyorum.
Tertemiz.
Geçti sayını.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Tertemiz. Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü. Son 30 saniye. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Double sağ. Sis atıyorum.
Eline sağlık.
Bomba dostum yolda.
Under'ı.
Onu bitirdim. Bir de sen alıyorsun şimdi ben öyle. Okey.
Şimdi eğlenme sırası bende. Bomba.
Ya ah, adam oradan öldü. Alma artık.
Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Arkanız geliyor kanka.
Gittim mi sandınız? Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Hop, ben.
Bomba!
Patlatıyorum.
Spike A'da düştü.
Bomban geldi.
Bomba!
Helal lan sana.
Salıyorum.
Saygı burada.
Biri işaretlendi. Biri gitti. Dolduruyorum. İyi uykular.
Bir düşman kaldı.
Hazır.
Tertemiz.
Kafes tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Nasıl hesap o kadar?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Gelemez, gelemez.
Bir düşman kaldı.
Hoşça kal.
Oturunca
Tek tabanca.
Bıçak.
Bir düşman kaldı.
Vurdum.
Son 10 saniye.
Buldum.
Spike A'da düştü.
Alt taba düştüm ya.
Acıdı mı?
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Gömdük.
Ucundan vurdu orospu çocuğu gözüküyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Kaçtım.
Spike A'dan kaldı.
Vol atma amına koyayım. Tutsana kanka şurayı.
Dolduruyorum.
Orada.
Dolduruyorum.
Bye.
Sarı sarı sarı.
Dolduruyorum.
Gençleştim resmen.
Hak ettin. Birazdan dönerim.
Lark gelen.
Bir düşman kaldı.
Bomba gidiyor. Tüm füzeler ateşlendi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Neyse dur oy.
Bulmaya çalışacağım yine.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Dört.
Bir düşman kaldı.
Ne kanka yanıyor.
Bana avcı derler.
Spike yerleştirildi.
Üç. Kaçış yok.
Son oyuncu.
Tam kafadan.
Orada.
Onu kendi
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Sarsılacak.
Koru beni.
Yardım lazım.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Çok yakında.
Çok kötü smoke'lara dikkat edin.
Elveda.
Bir düşman kaldı.
Çekilin yolumdan.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ece de orada.
Bir düşman kaldı.
Tuzağım yok edildi.
Tek tabanca.
Kafes tetiklendi.
Sikim çok kötü oynadım ya.
Göze geldi.
Son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Long tabii.
Tek tabanca.
Unutma. Görmeyi
Gelirim arkamdan.
Beşte.
Şurada.
Sis atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim ya.
Big NT.
Bir daha tıkla.
Bir düşman kaldı.
Yine kazan.
Her aynı şeyi yaptılar kanka. Her el enter verdik.
Benden kurtuluş yok.
Bir düşman kaldı.
City.
Bir.
12.
Hoşçakalın. Bakalım herkes neredeymiş?
Bir düşman kaldı.
Bir daha söyle
Hile hile bak. Hile kanka. Hile bak bak bak.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kafes tetiklendi. Hayırlı olsun. Yakaladım.
Son 30 saniye.
Elektrik elektrik elektrik.
Spike A'da düştü.
Vurdum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyiyim. Ulti.
Solda altında altında.
Yavaşsın.
Bir düşman kaldı.
C'de.